Yanıma keyfimin kahyasını, paşa gönlümü ve tepemin tasını alarak hep beraber, hep beraber burnumuzun dikine gitmeye bayılıyoruz, bayılıyoruz. Onca renk varken, o kadar çok renk varken insan neden hep kara kara düşünür ki? Güzel renkler ve güzel düşünceler sarsın hayatımızı. Hepimizin ancak o zaman güzelleşir dünyamız. Ancak o zaman güzelleşir dünya. Su kadar aziz olanlar, su kadar da ucuz olanlar var maalesef. Çeşit çeşit var. Ortamlarda yaşı büyük olana değil. Tabii ki yaşı büyük olana saygımız, hürmetimiz her zaman sonsuzdur tabii ki, tabii ki ama ha şu günümüz literatüründe söylenir. Ortamlarda yaşı büyük olana değil, karakteri sağlam olana abi deniyor ya da abla deniyor. Ne kralına giderim ne alayına, bir durum varsa, evet bir durum varsa kralı da gelir ayağıma, alayı da. Ey kış, madem, madem geldin, sana bir çift sözüm var. Adamı hasta etme, hasta etme. Ey kış. Karakter sözde olsaydı, oho, kelimeler şaha kalkardı. İnsan üç kere doğarmış. Ya. İlki annesinden, on sekiz yaşında tercihlerinden, kırkında hatalarından. Her derdi içinize atarsanız sonunda ayağa kalkamazsınız. Atmayın, içinize atmayın, paylaşın ama güvendiğiniz dostlarınızla, herkesle değil. Gülersen bütün dünya seninle birlikte güler. Ağlarsan tek başına ağlarsın, tek başına. Sen nasıl bir cezasın ya da ben nasıl bir suçum ki seni sensiz sevmeye mahkum edildim. Nasıl bir suçum ki seni sensiz sevmeye mahkum edildim. Sen sen ol. Kimsenin, hiç kimsenin iyi niyetini sakın kötüye kullanma. Senin kıymetini ne zaman anlarlar bilir misin? Ne zaman? Vazgeçtiğin zaman. Ya da öldüğün zaman. Ama ikisinde de dönüşün olmaz.